İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Genelde ödül oyunları olunca, iletişim oyunları olunca kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Dokunulmazlıklarda mavileri tebrik ediyoruz efendim. Ee, hem kadınlarda hem erkeklerde turu galibiyetle tamamladılar ve çok güzel bir ödüle gitmeye hak kazandılar. Ödüldeki en önemli görüntüleri de derledik. İlerleyen dakikalarda bunları da tekrar sizinle paylaşacağız diyorum. Ve düelloda Yağmur Elif'i beş sıfır mağlup etti. Çok net bir skor. Tebrik ediyoruz. Yağmur kendini potadan kurtardı. Asena Meryem mücadelesi, yine düellonun önüne geçen tartışmalar izledik. İşin içinde Asena olunca oyun haricinde her şeyi izliyoruz Survivor'da. O mücadele de beş üç Meryem'in üstünlüğüyle bitti ama Hikmet'le Asena arasındaki tartışmalar geceye damgasını vurdu. Hep birlikte hatırlıyoruz efendim. Buyursunlar İhsan Tarkan.
Evet, Asena e, Meryem'le değil aslında Hikmet'le çıktığını söylüyor. Kendi içinde bence de Hikmet'le bir düello yaşadı. Yani Meryem'le yaşamış gibi gözükse de aslında Hikmet'le yarıştı. Hikmet çok mu abartılı e, destek verdi? Ben Hikmet'in normal her zamanki gibi destek verdiğini düşünüyorum. Çünkü Hikmet zaten her düelloda birini alıyor, bir antrenörlük yapıyor, onun yanında duruyor, ona destek veriyor. Ama Asena'nın Hikmet takıntısı onun bu yaptıklarına daha da fazla takılmasına neden oldu ve olayı başka çerçeveden değerlendirdi. Ben Hikmet'in son söylemine kadar yaptıklarını normal görüyorum. Asena normal görmüyor. Asena her zaman olduğu gibi e, enteresan cümleler kuruyor. Mesela diyor ki yani düello ortasında, yani bir düelloya çıkmış, kaybederse yarın bir düelloya daha çıkacak. Belki orada biraz sonra bir düelloya daha çıkacak. Bilemiyorum çekim sıralamasını. Ama yani orada bile hala işte bu adam senin arkandan şunu diyordu. Bırakmadı. İnsanların ona söylediklerini ya da söylemediklerini bilemiyoruz. Söylemeye doyamadı Asena. Yani bu sana bunu demişti, bu sana şöyle konuşmuştu, bu seninle bunu demişti diye hala orada kendi düellosunda bile Hikmet'in Meryem arkasından söylediği şeyler var gibi gereksiz konulara giriyor. Bu bir. Ondan sonra gidersem çok karakterli giderim. Çünkü ismimi yazdırmamak için gereksiz işlere bulaşmadım gibi bir şey söylüyor. İsmi yazılacağı haftada adayı yakmadığı kaldı Asena'nın. Yani böyle hakikaten sen benzin demiştin. Benzin döküp takımı ve adayı yakmadığı, parkurları yakmadığı kalmıştı. Ama o Asena diyor ki gidersem çok karakterli giderim. İsmimi yazdırmamak için bu hallere girecek insan değilim falan diyor. Çok enteresan. Yani yaptıklarıyla konuştukları olmadığı Asena'nın. Yani ben burada yine Asena'ya katılmıyorum.
Mesela burada biz izlemedik ama notlarımda vardı. Ben mesela Meryem'i hiç küçümsememiştim diyor. Hayır Asena, baya baya küçümsemiştin Meryem'i. Hatta Meryem kim ki demiştin. Hatta Meryem e, performans kovalıyor falan demiştin ki bence bu yarışmada en az performans kovalayan bir isimdir Meryem. Hiç kovalamadı diyebilirim hatta. Hatta bile bile yenilmeye bile çıktı. Onu bile kabul etti kız. Hiç adam seçmedi. Yani o kişiye sen performans kovalıyor dedin, ondan sonra görürsün dedin. Bir sürü şey söyledin Meryem'le ilgili. E şimdi düello ortasında diyor ki ben Meryem'i hiç küçümsememiştim. Yani insan bir anda kendi hatalarıyla yüzleşince o an ne yapacağını şaşırdı. Ve en son o kadar şaşırdı ki Hikmet'e bir şey fırlattı. Ha, Hikmet orada biraz fazla mı bir şeyler söyledi? Biraz fazla olabilir. Asena'nın zamanında Merve'ye yaptığının onda biri bile değil. Yani oyun esnasında Asena, Merve dedi mi yarışmacının adı?
Merve.
Yarışırken inşallah elenirsin. İnşallah gidersin. Yani yarışırken söylüyordu. Kız atış yaparken söylüyordu bunları. Yani demediğini bırakmamıştı. Ben Hikmet'ten öyle bir şey görmedim. Şimdi Yağmur oradan bir tepki veriyor mesela Hikmet'e. Yani oyun bitmiş. Ölüm kalım mücadelesi kabul ediyorum ama daha bu bir yarı final mücadelesi. Daha yarını var bunun. Yani elenmiş biri için bunları söylemiyor ve kazanan bir arkadaşına helal olsun filan diyor. Yapma abi filan falan diyor. Yağmur da bence gereksiz işi harlıyor. Yani orada çok abartılı bir durum mu var? Bence yok. İnanın bence yok. Yani olabilecek şeyler bunlar. Hele hele yani Asena'nın yaptığıyla kıyaslarsa kıyaslanmayacak ölçüde durumlar. Dolayısıyla Asena'nın yaptığı enteresan bir şey, alıyor labutu, bir de diyor ki kafasına istesem atardım. Ya istesen oradaki şeyleri devirdin sen zaten Asena. Yani o kadar madem iyi atışçısın, elini alıp Hikmet'in kafasına bilerek atmadığını ifade ediyorsun. E o zaman ya Meryem'i yenseydin o kadar iyi atıyorsan o siteyi. Yani çok enteresan bir düello izletti bize. Ve hala diyor ki çok karakterliyim, gidersem hani hiçbir şey yapmadım. E, valla bilemiyorum, ben Asena'yı böyle çok e, haksız da buldum yani bu anlamda. Sen düellona odaklan. Artık olan bitti. Sen Meryem'le mücadelene bak. Onu başka tarafa bırak. Hikmet'i başka tarafa bırak ama beceremiyor. Onun derdi çünkü kazanmak veya kaybetmek de değil. Hala Hikmet'le oynamak istiyor. Çünkü kazanıyor, geliyor Hikmet'e bir şeyler söylüyor. Çok gereksiz. Çok yanlış yerlerde.
Buyurun Hanzade Hanım.
Asena'yı anlamakta zorluk çektim bu akşam boyunca ama e, şöyle bir sinyal aldım ki Asena büyük bir çırpınış içerisinde. Bu akşamın Asena'nın bu çırpınışı yaşıyor olmasının iki büyük sebebi var. Birinci sebebi Asena artık ada içerisinde arkadaşlarının bir bir azaldığını, kendisine uzaklaştığını ve Asena yalnız kalmaya yaklaştığını hissediyor. Bunu oyunda da hissettik biraz. Ben dün akşam da söylemiştim. E, bu konuları sonra açarız. O amaçlı bir hedef göstermesi gerekiyor. Ki ağzından bu gece çıkan cümle de şuydu. Bu adam benim arkadaşlarımla aramı bozdu.
Hikmet'e hedef göstermeli Asena. Hikmet'in yalan söylediğine, Hikmet'in arkadan konuştuğuna insanları inandırmalı ki kendisi tekrar belli kulisleri elde edebilsin. Dolayısıyla düelloymuş, bir birmiş, e, ölüm kalım meselesiymiş. Asena'yı ilgilendirmeksizin Asena Hikmet'in o bana bunu demişti, bununla ilgili bunu demişti cümlelerini aklına getirip telaffuz edebiliyor. Öncelikle bu enerjiyi kendinde bulmasının sebebi insan ilişkileri bakımından kendini kurtarmak. Bu bir. Bunu birinci sıraya yazarım. İkinci sırada da aylardır hedef gösterdiği, performans olarak küçümsediği, küçümsemedim cümlesi zaten e, yalan bir beyan veya yanlış diyelim. Yanlış ağzı, yani dili sürçmüş olabilir belki. Her zaman kendisini Meryem'in çok üstünde bulduğu e, o rakip şu an artık karşısında ve algı yapamazsın, röportaj veremezsin, ada hayatında yaptığın gibi yanına arkadaşlarını alıp e, kadının üzerine çullanamazsın. Burada yapman gereken tek şey engelleri devirmek. Sen mi daha iyisin, Meryem mi göreceğiz noktasına gelindiğinde ve Asena her geçen her bir oyun sonrası kendi rotasını düello finaline doğru kırdığını hissettikçe daha da çırpınışa e, sürüklendi. Çünkü gördü ki o aylardır hedef gösterdiği, yazılmasını düşündüğü Meryem kendisini yenmek üzere. Bu iki neden Asena'nın bugün başka bir şeylere konuyu çevirmesine, saptırmasına, sebep bulmasına, bahane göstermesine sebep oldu diye düşünüyorum. Karakterli gideceğim en azından buradan diyor. Karakterli bir insan olabilir. Evet, karakterini çizen, bize de yansıtan bir insan ama huysuz, geçimsiz ve agresif olmak da benim karakter özelliğim deyip altına sığınılması e, durumunda yanlış yorumlanabilecek özellikler. Ben karakterli olmaya tabii ki saygım sonsuz. Fikrini telaffuz etmeye, asla çekinmemeye, kimseden korkmamaya saygım sonsuz. Ama herkes her sezon Asena ile belli sebeplerden dolayı diyaloğa giremiyorsa, yani çok az kişi girebiliyor ve çoğu insan hep yanlışsa demek ki Asena o zaman senin de belli yanlışların var. Bence bir numaralı yanlışlığı geçimsizliği. Haklı da olsa bazı şeyleri telaffuz etmenin, ilişki kurmanın yolları başkadır. Ee, burada karakterinden ödün vermeden de bunu yapabilirsin. Geçimsiz, huysuz ve agresif olmanın arkasına karakterliyim diye sığınmamalıyız. Ee, bunu da eleştiriyorum. Ayrıca Survivor tarihinde bir kişi var ki aklıma gelen, elenmek üzere olan ve düelloda yarışan yarışmacıyla birebir temasa geçmiş olsun. Bu da Asena. Yani ben başka bir örnek hatırlamıyorum. İnşallah elenirsin diye bağırılan. Birebir yani o an yarıştaki kişinin e, tutulmayan tarafıyla iletişime geçilen tek yarışmacı Merve'ydi bence. Hiç daha o kadar net bir iletişim görmemiştim Asena'ya kadar. Asena inşallah elenirsin, gitmeni istiyorum derken kendinde o hakkı görmüştü. Yanlıştı, o ayrı. Hikmet bu akşam yanlış yapmış dahi olsa Asena'nın perspektifinden hakkı olması gerekirdi. Kendisiyle tutarlı olması için. Hikmet'te ben hiç hata görmüyorum. Poyraz'la da kendi aralarında atışmalar yaşıyorlar bir sürü ama düello desteğinde o artık bir antrenörlük kimliğine bürünüyor ve Asena ile değil Meryem'le ilgileniyor.
Son derece hakkı ve özgürlükleri sınırlarında kaldı Hikmet. Ama e, Asena bunu kendisine yapılan bir haksızlık olarak algılayabilecek, dediğin gibi son yarışmacı kendi yaptıklarının ötürü. Ha Asena, yani bir de şöyle bir şey var. Senin oradan elenmeni istiyor mudur? İstiyordur. İstiyor, Aycan da istiyor, Hikmet de istiyordur. Bu da onların hak ve özgürlüğü olsun. Sen karakterini gösterirken elini taşın altına koyuyorsan karşıdan gelebilecek reaksiyonlara da göğsünü germen gerekir diye düşünüyorum. Ee, o yüzden anlamakta güçlük çekiyorum. Yani kendisiyle çok fazla çeliştiği bir geceydi. Yağmur'a değineceğim son olarak. Ee, orada gerçekten Asena'yı korumak için girdi. Çok aşırı yerli bir hareket miydi bilmiyorum ama ben dün akşam yaptığım yorumu bugün tekrar göz, yani gözlerimle gördüm. Yağmur bence bir sıkışmışlık hissiyatı içerisinde Asena'ya karşı. Oyunda da oldu, burada da, yani çok büyük tartışmalar izlemedik belki ama Asena'yı artık hani e, şöyle derler tabiri caizse, savunulacak yeri kalmadı noktasına gelmesinden şikayetçi Asena'nın. Yani benim artık tutabileceğim, hani bugün yarın Yağmur'a bir mikrofon uzatılsa bir röportaj dinlesek belki de olur. Ya ben Asena'yı artık hani savunacak, e, tutacak yeri kalmadı noktasına geldiğini düşünüyorum der mi? Der, haklı mı? Haklı bulurum. Bu arada son bir cümle, bilerek zaten kafasına atmadım ben gibi bir cümlesi var Asena'nın.
Buyurun Semih Bey.
Teşekkürler yani kafasına atmadığı için. Ee, çok yüce gönüllü.
Buyurun Semih Bey.